Bazen hayat istediğin gibi gitmez ve sen kendini çok tükenmiş hissedebilirsin. Tükenmişlik sendromu dediğimiz şey de aslında tam olarak bunun karşılığıdır. Tükenmişlik sendromuyla depresyon arasında bir fark vardır. Başta onu söylemem lazım sana. Tükenmişlik sendromu biraz daha duyguların dışındadır. Yani aslında depresyon biraz daha duygularla iç içe olan kısımdır. Duygusal olarak aşırı bir tükenmişlik, duygusal olarak aşırı bir umutsuzluk, mutsuzluk varsa aslında biz buna biraz daha depresyona doğru giden bir seyir diyebiliriz. Fakat duygusal olarak çok fazla bir şey yoksa, ama yine de tabii ki içinde duygularımız var, her şeyin içinde var. Ama daha çok harekete geçmekte zorlanmakla ilgili ve ufak hisler varsa burada tükenmişlik sendromundan bahsedebiliriz. Şimdi ben bu videoda sana 4 tane madde sayacağım. Eğer bu 4 maddeyi de gerçekten yaşıyorsan tükenmişlik sendromu yaşıyor olabilirsin. Hepimiz zaman zaman şu cümleyi gerçekten kurmuşuzdur. Ya tükendim ya, artık gerçekten tükendim. Yani artık baş edemiyorum, yapamıyorum, tükendim, bittim, devam edemiyorum cümlesini kurmuşuzdur. Böyle hissettiğimiz zaman ve bunun sıklığı devam ediyorsa biz yani bir gün böyle hissedebiliriz, iki gün böyle hissedebiliriz, üç gün böyle hissedebiliriz. Ama bu artık 2 hafta böyle hissetmek, 3 hafta böyle hissetmek, bir ayı geçkin bir süredir böyle hissetmekle devam ediyorsa ya biz burada tükenmişlik sendromu yaşıyor olabiliriz demeliyiz ve bunun çözümlerine bakmalıyız. Çözümleri her şeyin çözümünde olduğu gibi çok zor çözümler zannediyoruz fakat çözümleri bunun da çok kolay. Kafamızda büyütüp de ben tükenmişlik sendromuna girmişim, eyvah ne yapacağım, aynı depresyondaki gibi ben depresyon yaşıyorum, çok kötü depresyona yakalandım. Mesela o depresyonda depresyona yakalandım var ya, hani sanki depresyon böyle bizi tutmuş ve buradan kitlemiş, bir daha hiçbir şekilde o kapı açılmayacak, biz depresyona hiçbir zaman çıkamayacakmışız gibi hissettiriyor ya bize. Tükenmişlik sendromunda da öyle. Yani çözümler her zaman psikolojide çok basit olabiliyor arkadaşlar. O yüzden tükenmişlik sendromuna da girebilirim, bundan çıkabilirim de. Ama önce neden girdiğimi bilmem lazım. O yüzden ilki, çok çabuk öfkelenirsin. Yani sen normalde çok öfkeli bir insan değilsindir. Bir şey olduğunda öfke duygun hemen ortaya çıkmaz diyelim. Ya da çok çabuk, çok öfkelenen bir insan da olabilirsin. Ama eğer sen bir tükenmişlik sendromu yaşıyorsan, bir tükenmişlik hissediyorsan ve bununla baş edemeyecek aşamaya geldiysen çok çabuk öfkelenirsin.
Her şeye öfkelenirsin. En ufak bir şey seni gerçekten çıldırtır. Yani bir şeyleri kırabilirsin, karşındaki insanların kalbini kırabilirsin. Bu ne demek biliyor musun? Sen 50 kilo taşıma kapasitesine sahipsin ama senin üstünde 100 kilo var. Yani sen kapasitenin fazlasında bir şeyler taşımaya çalışıyorsun. Kapasitenin fazlasında bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Senin başarabileceklerin belli. İşte atıyorum bir sınav. Sen o sınavı başaramayacaksın. O sınavı başarabilecek kapasiteye sahip değilsin diyelim. Yani ya da işte maddiyatla ilgili bir şey. Çok şey bir araba var mesela. Senin maddiyatını aşan bir araba var. Sen o arabayı alabilecek kapasitede değilsin. Ne diyoruz psikolojide? Her zaman sağlıklı olabilmek için bir şeyleri kabul etmemiz gerekiyor. Ama sen o arabayı almayı çok fazla istediğin zaman, o sınavı başarmayı çok fazla istediğin zaman, işte bunu yapamadığında kendine yüklendiğin zaman sen 50 kilo taşıma kapasiteni düşünmüyor, kabul etmiyor ve 100 kilo taşımayı kabul ediyor ve o yolda ilerliyorsun demektir. Bu ne yapıyor? İster istemez seni çok ciddi anlamda etkilemeye başlıyor ve tüketmeye başlıyor. Sonra öfkelenmeye başlıyorsun. Neye öfkeleniyorsun biliyor musun? Kendine öfkeleniyorsun. Niye yapamıyorum, niye başaramıyorum, niye olmuyor, neden, neden, neden? Şimdi bütün bu nedenler, bütün bu kendine yüklenmelerin senin kendine öfkelenmene sebep oluyor. Öfken de tükenmişliğine sebep olabilir, tükenmişliğin de öfkene sebep olabilir. Bu bir döngü halinde devam edebilir. O yüzden eğer son zamanlarda, son 2-3 haftadır, bir aydır kendine çok fazla öfkelendiğini ya da etrafa çok fazla öfkelendiğini, artık kimseye dayanamayacak hale geldiğini, kimseyle konuşamayacak hale geldiğini, çok fazla öfkelendiğini görüyorsan de ki kendine, aa ben biraz tükenmişim galiba ya, dur şu kapasiteme bir bakayım. Kaçtı benim taşıma kapasitem? İkinci olarak tükendiğini şuradan anlarsın. Harekete geçmekte çok zorlanırsın. Yani bir şeyleri hepimiz zaman zaman erteleyebiliriz. Ya şu an gerçekten çok yorgunum. İşte şu an yapmak istemiyorum. Belki bunu 3 gün sonra yaparım, 4 gün sonra planlarım gibi şeyler düşünebiliriz. Ama harekete geçmemiz lazım. Motivasyonla ilgili bilinen en büyük yanlışlardan biri durduk yere hepimize bir vahiy gibi bir motivasyon geleceğini zannediyoruz. Ama aslında biz harekete geçtiğimiz zaman motive oluruz. Harekete geçtiğimiz zaman iyi hissederiz. Fizyoloji ile psikoloji ortak çalışır. Yani sen tamamen kendini hareketsiz bıraktığında hiçbir şekilde motive olamazsın. Hiçbir şeye motive olamazsın.
Bu da öyle bir şey işte. Yani sen kendini hareketsiz bıraktığında tükenmeye başlarsın. Nasıl tükenmeye başlarsın? Fizyolojik olarak da tükenmeye başlarsın. Vücudunda ağrılar başlar. Hiçbir şekilde o ağrılar geçmez. Baş ağrısıyla uyanırsın. Psikolojik olarak da ağrı çekmeye başlarsın. Bu sefer de kendini hiç iyi hissetmeyerek ağrı çekmeye başlarsın. İşte aslında ikisi de birlikte çalışır, ortak çalışır. Yani harekete geçmemen senin tükenmene sebep olur. Yine aynı şekilde tükenmen harekete geçmeni engellemeye başlar ama bunu en çok başlatan harekete geçmemektir. O yüzden mutlaka her gün mutlaka ya bir yürüyüş, ya bir egzersiz, ya yoga, ya spor, fitness, neyse yani bir şeyle, pilates, bir şeyle mutlaka ilgilenmelisin. Harekete geçmelisin, vücudunu hareket ettirmelisin ki psikolojik olarak da tükenmişlik sendromuna yakalanmayasın. Bu madde bir öncekine çok benziyor ama bir fark var. Orada harekete geçmedikçe tükenmişlik sendromuna yakalanırsın. Burada da erteledikçe, yani ertelemek. Ertelemek gerçekten bir insanın tükenmiş olduğunun en büyük belirtilerinden biridir. Ertelersin, ertelersin, ertelersin. Çünkü o an çok büyük bir yük altındasındır dedim ya, canın hiçbir şey yapmak istemiyordur. Kalkıp bir alışverişe gitmen gerekir. Bir arkadaşınla dışarı çıkman gerekir. Canın hiçbir şey yapmak istemiyordur. Eskiden sana keyif veren şeyler artık keyif vermemeye başlıyordur ve sen hiçbir şekilde keyif almıyorsundur. Ertelersin. Dersin ki sonra, sonra, sonra yaparız. Buradaki olay şu. Kendi kendine bunu kabul etmediğin en büyük göstergesi. O yüzden bu maddeyi aldım. Yani eğer erteliyorsan ve ertelemelerin çok sıklaştıysa sen kendi kendine tükendiğini kabul etmiyorsun demektir. Ya şöyle bir oturup düşün. De ki ya ben niye her şeyi erteliyorum? Niye şimdi yapmıyorum? Yani sonra yaparız. Tamam tamam hallederiz onu da sonra yaparız. Bu aslında benim kendimi kandırma yöntemim. Yani bir şeyleri sonraya bırakarak ben ne yapıyorum? Kendimi kandırıyorum aslında. Orada onu yapmak istemediğimi kendime dürüst bir şekilde söyleyebilsem. Ya Aykut sen alışveriş yapılması gerekiyor eve ve sen şu anda alışveriş yapmıyorsun. Diyorsun ki 2 gün sonra yaparım, 3 gün sonra yaparım. 2 gün sonra belki yemek yapacak malzemeyi bulamıyorsun evde ve diyorsun ki ya lanet olsun 2 gün önce çıkmam lazımdı, bir sebze meyve almam lazımdı. Ne oluyor? Senin hayat kaliteni düşürüyor ister istemez. Ama sen orada niye çıkamıyorsun? Çünkü sen tükenmişsin. Artık onu bile yapamıyorsun. Yani bir evinin alışverişini bile gerçekleştirecek aşamada değilsin. Psikolojik olarak böyle hissetmiyorsun. Tükenmişsin. Buna birçok şey sebep oluyor olabilir. Geçmişte yaşadığın bir şeye takılmışsındır. Gelecekle ilgili bir konuda çok fazla kaygılanıyorsundur ve bu seni o kadar moralman düşürüyordur ki, o kadar kötü hissettiriyordur ki sen Tükenmeye başlıyorsundur. Tükenmek aslında değil mi? İşte bitmek. Yani bitiyor. Yavaş yavaş bitiyor. Bütün işlevselliğin yavaş yavaş bitiyor. En iyi ertelemenden anlarsın tükendiğini. Ve yine burada da bir öncekilerde olduğu gibi tükenmişlik de senin ertelemene sebep olur ve bu döngüden yine çıkamazsın. O yüzden tükendiğin şeyleri bulman lazım. Videonun sonunda bahsedeceğim. Dördüncüsü de kendini çok umutsuz ve yorgun hissedersin. Ruhsal anlamda yorgun hissedersin. Yani ama buradaki en önemli şey umudun yoktur. Geleceğe dair umudunu yitirdiysen tükenmişsin demektir. Çünkü bizim sürekli bir umut içinde olmamıza gerek yok ama bizi yaşamaya umudumuz bağlar. Yani planlarımız, hedeflerimiz, ileride şunu yapmak istiyorum, şöyle olmak istiyorum, bunu gerçekleştirmek istiyorum, şunu başarmak istiyorum dediğimiz şeyler bizi hayata bağlıyor aslında ve tükenmemizi engelliyor. Ama senin artık umutların bittiyse, hiçbir konuda umutlu hissetmiyorsan, yani bir planın, hedefin, geleceğe dair bir umudun yoksa tükenmişsin demektir. Burada da kendine bir plan, hedef çizmen gerekir. Ama tükenmişlik onu öyle bir etkiler ki artık bu döngüden çıkamazsın. Yine ikisi de birbirini etkileyerek çalışır. Burada biraz depresyona da yakınsındır. Çünkü artık o umutsuzluk da başlamıştır. Daha depresif hissedersin. Mutsuzluk, huzursuzluk, can sıkkınlığı, hani bunları da hissetmeye başlarsın. Pişmanlıklar, keşkeler devreye girebilir mesela. Hani bunları da hissetmeye başlarsın. O yüzden işler demek ki artık ciddiye biniyor. Yani benim geleceğe dair de bir hedefim, bir planım kalmamış. Yani o kadar tükenmişim ki geleceğe dair de bir hedefim kalmamış dersin. İşte umutsuz hissetmek ve yorgun hissetmek, sürekli yorgun hissetmek de tükenmiş olduğunun en büyük göstergelerinden biridir. Bütün bunların bir sebebi var. Onu bir düşün. De ki acaba ben niye tükendim? Yani ne oldu da tükendim? Dediğim gibi şimdi geçmişle ilgili de olabilir, anla ilgili de olabilir, yaşadığım dönemle ilgili de olabilir ve gelecek kaygılarınla ilgili de olabilir. Şimdi bu üçünden mutlaka üçü de olabilir, üçüyle ilgili de olabilir. Bir şey senin tükenmene sebep oluyor. Ama ben her zaman şöyle yaklaşıyorum. Tabii bu psikolojide belirli ekoller belirliyoruz. Belirli ekollerle çalışıyoruz. Belirli terapistlerin de belirli yaklaşımları oluyor. Ben sebepleri çok önemsiyorum. Evet, sebepler çok önemlidir. Bir şeye bu sebep olduysa onun farkındalığına varmak çok önemlidir çözüm için. Fakat harekete geçmek için sebepleri çok inanılmaz irdelemeye, inanılmaz deşmeye gerek olduğunu da düşünmüyorum.
Çünkü birçoğu, özellikle geçmişte olanların birçoğunu değiştiremiyoruz. O yüzden hayatına yeni şeyler katarak aslında sen bu tükenmişliğini çözebilirsin. Yani ben ne yaparsam kendimi tükenmiş hissetmem sorusu çok önemlidir mesela. Neleri yapmaya başlarsam, hayatıma hangi alışkanlıkları katarsam kendimi tükenmiş hissetmekten uzaklaşırım mesela. Sevdiğim şeyler neler benim? Mesela manipüle olmak, sürekli manipüle edilmek, özgüvensiz hale getirilmek insanların tükenmişlik sendromuna girmesinin en büyük sebeplerinden diyelim. Ben ne yapacağım şimdi çıkmak için? Bu manipülasyonla baş etmem lazım. Nasıl baş edeceğim? Sebebini bulmak bu anlamda önemli. Fakat illa bir sebep olarak bakmayıp da genel olarak baktığında da hayatına değişik şeyler katarak, hayatına bir yenilik katarak, çok basit dedim ya videonun başında. Ne olunca iyi hissediyorum? Ya ben her akşam bir film izleyince çok iyi hissediyorum. Bak çok basit. Her akşam bir film izlemek istiyorum. Aşeriyorum yani ona. Her akşam bir film izlemeye o kadar mutlu oluyorum yapınca. Yap abi. Yap o zaman. Her akşam bir film zamanı koy kendine, bir saat, 2 saat. Filmini izle. Şimdi böylece kendi kendine verdiğin değeri arttırıp o tükenmişlikten zaten çıkmaya başlıyorsun yavaş yavaş. Yani bence yani depresyon için konuşmuyorum ya da anksiyete bozuklukları, psikolojik bozukluklar için konuşmuyorum ama tükenmişlik sendromu için illa öyle çok geçmişe gidip inanılmaz sebepler aramaya gerek yok. Hayatına yeni alışkanlıklar, yeni seni mutlu eden heyecanlar kattığın zaman ve birazcık da o taşıma kapasiteni bildiğin zaman, yani ben 50 kilo taşıyabiliyorsam 100 kilo yüklemeyeceğim yani. Hadi 55 olsun. Hadi 5 de benden. 55 olsun. Ama yani onun üstüne, 55'in üstüne çok çıkmayacağım. Çünkü benim kapasitem bu. Kendimi tüketmemem gerekiyor. Arada bir çıkıp şöyle nefes almam gerekiyor. Yani sürekli havuzda ya da denizde yüzerken denizin altında nefesinizi tuttuğunuzu düşünün. Buna benzetiyorum ben tükenmişlik sendromunu. Arada bir şöyle kafayı çıkarıp bir nefes alıp geri girmek gibi. O yüzden bu 4 maddeyi yaşıyorsan tükenmişlik sendromuna yakalanmış olabilirsin. Yakalanmış diyorum. O kadar dil alışkanlığı işte. Tükenmişlik sendromu yaşıyor olabilirsin. Bunların çözümü de çok basit olarak hayatına biraz değişik heyecanlar, alışkanlıklar katmak olabilir. Ama sebeplerini aramak istiyorsan geçmişe dönüp sebeplerini de araştırabilirsin. Bu konuda bir terapi de alabilirsin mesela. Videoyu beğendiysen gerçekten beğenmeyi, yorum yapmayı unutma lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.